Evet, Çağla ile Yeni Bir Gün devam ediyor. Yeni konuğumuzla birlikteyiz. Doktor Caner Balta bizlerle birlikte diş ve ağız sağlığını konuşacağız. Öncelikle ortodontik tedavi nedir hocam? Bunu sorarak başlayabiliriz.
Peki ortodontik tedavide biz aslında daha ziyade hastalarımızın çapraşık dişlerini ve kapanış bozukluklarını tedavi ediyoruz. Yani hem dişlerin sıralanıp daha estetik görünmesini hem de doğru bir kapanış ulaştırıp daha sağlıklı olmalarını sağlıyoruz.
Peki bunu var olan dişlerle mi yapıyoruz yoksa?
Var olan dişlerle, hastalarımızın kendi dişlerinin yerlerini değiştirerek.
Peki genel olarak ortodontik tedaviler ortalama mesela ne kadar zaman alıyor? Uzun bir süreç gibi geliyor sanki baktığımızda.
Evet, ortodontik tedaviler, aynen ortodontik tedaviler birazcık daha uzun süreli tedaviler. İşte 1-2 sene arasında sürüyor diyebiliriz ama tabii ki problemin boyutuna göre değişiyor. Bazen daha problemli durumlarda daha uzun süren tedaviler de oluyor.
Neden peki yani bu kadar uzun sürmesinin sebebi nedir?
Şimdi aslında şöyle, biz bir dişi bir yerden bir yere hareket ettirmek istediğimiz zaman dişin üzerine bir kuvvet uyguluyoruz.
Tabii.
Dişin gitmeye çalıştığı tarafta bir baskı oluşuyor. Orada hareket edebilmesi için oradaki reseptörler, algılayıcılar beyne bir sinyal yolluyor. Beynin yolladığı sinyal tekrar düzeltilip oraya geliyor. Bu aradaki süre uzun olduğu için diş hareketi de yavaş ilerleyen bir süreç oluyor.
Tabii yani mantıklı olarak. Peki bu tedavileri böyle daha hızlandırmak, hızlı yapmak mümkün oluyor mu?
Evet, hızlandırılmış ortodontik tedavi yöntemleri var artık. Az önce size anlattığım işte bu reseptörlerin baskıyı algılaması, beyne yollaması. Bizim aslında buradaki amacımız bu aradaki yanıtı hızlandırmak. Yani beynin dokuya verdiği yanıtı hızlandırıp oradaki kemik yıkımını daha hızlı başlatmak. Yani normalde vücudun oluşturduğu biyolojik yanıtı hızlandırabiliyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Şimdi biz bu tarz durumlarda hızlandırılmış ortodontik tedaviler uyguluyoruz. Diş hareketini hızlandırmak için dişin üzerine bir kuvvet uygulamamız lazım. Ondan önce dişin daha hızlı, kemiğin dişe daha hızlı yanıt verebilmesi için orada doku üzerinde minik bizim diş eti gamzesi dediğimiz 1,5 mm çapında minik perforasyonlar oluşturuyoruz. Bunları tamam
Perforasyon derken zedeleme mi?
zedeleme gibi düşünebiliriz.
Yani oranın iyileşmesini yani uyarı veriyorsunuz ki orası daha çabuk toparlansın diye mi?
Aynen. Çok güzel anlattınız. Aslında burada yaptığımız şey orayı yüzeyel olarak uyuşturmak. Orayı yüzeyel olarak uyuşturduktan sonra tamamen kremlerle ya da lokal uygulamalarla daha sonra orada minik bu perforasyonlar oluşturuyoruz. Bu da dokunun bize doğal olarak verdiği biyolojik yanıtı hızlandırmasını sağlıyor.
Şimdi anladım. Cilde yapılan dermapen veya işlemlerin cildin kendini yenilemesini hızlandırmak için yapılan işlemler gibi aslında.
Kesinlikle. Aynen. Aynen, çok benzer. Evet.
Peki bu tedavinin avantajları neler? Hızlandırılmış ortodontik tedavinin.
Şimdi bunun aslında en büyük avantajı zamandan kazandırması.
Tabii.
Biz o bir ortodontik tedaviyle hastalarımızın hem güzel bir gülümsemeye ulaşmalarını istiyoruz. Hem de aynı zamanda sağlıklı bir Diş yapısına ulaşmasını istiyoruz. Fakat burada en can sıkıcı kısım aradaki sürecin uzaması.
Tabii.
Bu süre zarfında insanlar o istedikleri gibi gülümseyemiyorlar da. Bu hızlandırılmış ortodontik tedaviler hastalarımızın o kendi gülümsemelerine daha hızlı kavuşmalarını sağlıyor.
Peki gerçekten hızlandırılmış olması hızlandırılmamış olana göre birazcık daha farklı olabiliyor mu acaba sonuçları, yoksa aynı mı oluyor sonuçları?
Sonuçlar birebir aynı çünkü biz sadece orada dokunun verdiği yanıtı hızlandırıyoruz. Dişi aynı yere götürüyoruz. Kapanışı aynı şekilde değiştiriyoruz. Sadece bunu daha kısa zaman içerisinde yapıyoruz.
Peki sadece tellerle tedavi olurken mi kullanabiliyorsunuz bunu?
Bütün ortodontik tedavilerde kullanabiliriz. Yani ister tellerle tedavi yapıyor olalım, istersek şeffaf plaklarla tedavi yapıyor olalım. Hızlandırılmış ortodontik tedavi yöntemlerini ikisinde de kullanabiliyoruz. Hatta kimi zaman şeffaf plaklarla yaptığımız tedavilerde hızlandırılmış ortodontik tedaviyi kullanmak bizim için birazcık daha avantajlı oluyor. Dişleri istediğimiz gibi gruplandırabildiğimiz için.
Peki her hastaya, yani her vaka tipine de uygulanabiliyor mu?
Kesinlikle bütün vaka tiplerini uygulayabiliyoruz. Daha ziyade aslında bu tarz talepler bizim için erişkin hastalardan geliyor. Biliyorsunuz artık çok hızlı bir çağda yaşıyoruz. Her şeyi çok hızlı elde etmek istiyoruz.
Evet.
Onun için erişkin hastalarımız çocuk hastalara göre bunu daha çok talep ediyor ama yine de bütün vaka gruplarını uygulayabiliriz her yaşta.
Uygulayabiliyorsunuz. Peki ağrılı bir uygulama mıdır?
Uygulama
Uygulama sırası, sonrası?
klinik içerisinde yaptığımız uygulama gayet normal bir uygulama. Bir ortodontik tedavi randevusu içerisinde 15 dakika içerisinde hastamıza bunu uyguluyoruz. Hastamız bu kliniğimizden çıkıp gittikten sonra normal hayatına devam edebiliyor. Ertesi gün sonraki günde herhangi bir şey hissetmez. Çok minik bir uygulama, gerçekten çok lokal, çok ufak bir şey.
15 dakika sürüyor dediniz.
Yani bizim bunu yapmamız 15 dakika.
O sırada uyuşturduğunuz için herhalde hissetmiyor. Peki uyuşturmanın etkisi geçtikten sonra bir ağrısı, ekstra bir şey oluyor mu?
Hayır. Hayır.
Artık olmuyor.
Orada sadece minik bir karıncalanma hissi oluyor. O da bir gün sürecektir, daha fazla değil.
Ay, o kadar da normal. Hı hı. Peki ne kadar sürüyor peki tamamen dişlerin yerine oturması etmesi o 15 dakikalık süreçten sonra?
Yani şöyle, bunu normal ortodontik tedaviyle.
Aşağı yukarı hızlandırılmışını düşünelim.
Harika. Bunu ortodontik tedaviyle kıyaslayalım.
Tamam.
Normal ortodontik tedaviye göre bilimsel olarak hızlandırılmış tedaviler %50 civarında tedavi sürecini hızlandırıyor. Benim klinik tecrübeme göre de yine %30 ile %50 arasında tedavi sürecini hızlandırabiliyoruz bu hızlandırılmış yöntemlerle.
Harika. Peki sonrasında hemen tedavinin sonrasında kişi bir şeyler yiyip içebiliyor mu, yoksa biraz beklemesi gerekiyor mu?
Hemen yiyebilir. Kliniğimizden çıktıktan sonra bir yarım saat rahatlayıncaya kadar bekleyip ondan sonra rahatlıkla bir şeyler yiyebilir.
Rahatlıkla yiyebilir. Peki dişlerin hareket etmesi için o sırada daha fazla bir kuvvet uygulanıyor herhalde, değil mi?
Hayır. Aslında biz yine normal kuvvet uyguluyoruz Çağla Hanım.
Ha, normal kuvvet uyguluyor.
Biz dişin üzerine normal kuvvet uyguluyoruz. Sadece vücut bize daha hızlı bir yanıt veriyor. Daha olumlu bir yanıt veriyor. Biz aynı kuvveti uygulayıp dişi hareket ettirirken orada vücudun yanıtı hızlı olduğu için dişin hareketi daha hızlı oluyor.
Peki ağrısı aynı oluyor dediniz. Hızlandırılmanın hiçbir sakıncası yok dediniz.
Evet.
Peki diş çevresinde herhangi bir hasara ve zarara sebep olabiliyor mu?
Evet, aslında bu da en çok akla gelen sorulardan bir tanesi doğal olarak bir şeyi daha hızlı yapmaya çalıştığımızda.
Tabii. Evet. Tabii.
Ama az önce söylediğim gibi bu bizim vücudun bize verdiği biyolojik yanıtı daha hızlı vermesini sağlıyoruz. Orada daha hızlı bir biyolojik yanıt tamamen doğal bir süreç sonucunda oluşuyor.
Evet.
Onun için her şey aynı doğallıkta oluyor.
Anladım. Peki daha hızlı düzelen dişler tedavi bittikten sonra daha hızlı bozulur diye bir şey var mı? <laughs>
<laughs> Ya evet, bu da yine insanın en çok aklına gelen şeylerden bir tanesi.
Evet.
Bunu şöyle anlatayım, net olacaktır. Biz Bir hızlandırılmış ortodontik tedaviyle ilgili uyarı yaptığımızda vücut bize 10 hafta boyunca hızlı cevap veriyor. Yani 10 haftanın sonunda vücudun bize verdiği hızlı yanıt kesiliyor. Biz dişleri hareket ettirip tedaviyi bitirdikten sonra bu 10 haftalık süre dolmuş oluyor. Onun için hızlandırılmış ortodontik tedavi sonrasındaki durumla normal ortodontik tedavi sonrasındaki durum, yani çevredeki kemiğin durumu birebir aynı oluyor. Onun için aynı stabilizasyona sahip oluyoruz.
Ha, süper. Peki yeni, yeni duymaya başladık herhalde bu yöntemi. Ne kadar yaygınlaştı şu anda?
Evet. Ya aslında şöyle, Türkiye'de mi dünyada mı?
İkisini de konuşabiliriz.
İkisini de konuşabiliriz.
Tabii ki.
Türkiye'de nispeten daha yeni yeni yaygınlaşan bir yöntem.
Evet.
Oysa ki dünyada böyle değil. Ben yıllar önce yurt dışında katıldığım bir kongrede ilk defa hızlandırılmış diş hareketini dinlemiştim. Daha sonra uzmanlığımı bitirdikten sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim. Orada bir üniversitede çalışmalara katıldım. Oradaki arkadaşlarımın bunu çok fazla yaptıklarını gördüm. Normalde ortodonti pratiğinin içerisinde tamamen bunu yaygınlaştırmak istedim.
Duyuralım, yaygınlaştıralım dediniz. Peki şu anda Türkiye'de durum ne?
Evet. Şu anda yeni yeni yaygınlaşıyor diye düşünüyorum.